Merhaba arkadaşlar. Bazı insanlar Pars'ın hiçbir komutu bilmediğini düşünüyorlar. Ama ben şimdi bunun yanlış olduğunu göstereceğim. Pars'a komut vereceğim ve tepkisini hep birlikte göreceğiz. Pars! Kim oğlum? Kim oğlum? Kim oğlum? Kim oğlum? Kim gelmiş? Kim gelmiş? Kim o? Kim? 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 Kim o? Kim o? Kim o? İnek mi? İnek mi gelmiş? İnek mi gelmiş? İnek mi gelmiş? İnek mi gelmiş? İnek kapından geçiyor. Bir şey demeyecek misin? İnekler bize saldırıyor. Aferin oğlum. Aferin. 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 İnekler gelmiş. İnek kapıda. İnek sahibine saldıracak. İnek sahibine saldıracak. Bir şey yapmayacak mısın? İnek sahibine saldıracak. Bir şey yapmayacak mısın? Aferin oğlum. Aferin oğlum. Kim o bıdık? Kim o? Kim o? Kim o? Kim? Kim o? Kim o? Kim? Kim o? Kim o? İnek sahibine saldıracak. Bir şey yapmayacak mısın? Şimdi arkadaşlar Pars nereye bağırıyor diye de düşünürseniz burada bir tane camımız var. Camdan inekler geçiyor ön taraftan. O yüzden cama doğru bağırıyor. Bakın böyle. Şimdi Pars'ı çözeceğim. Ve direkt cama koşacak. Pars gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Kim? Bak Pars, inekler geliyor. İnekler geliyor. İnek gelmiş. Dur bekle, çözelim seni. Şimdi direkt cama koşacak ineklere. Dur Pars, çözemedim. Gel oğlum. Kim? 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 Kim oğlum? Kim oğlum? Tamam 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 ya. Sakin ol ama o kadar çok koşma. Bakın arkadaşlar, buradan geçen ineklere, hayvanlara çok aşırı derecede tepki veriyor. Demek ki neymiş? Pars'cığım hiç komut bilmez değilmiş, değil mi oğlum? Kim? Kim? Şimdi kendi camı gördüğü için bir şey olmadığını da görüyor. O yüzden tepki vermiyor. Bu köye gelince gerçek bir köpek oluyor. Şehirde şehir köpeği oluyor, değil mi oğluşum? Bıdık. Oh, inek gelmiş. Kim? Pars, inek gelmiş. Sahibine saldıracak inekler. Bir şey yapmayacak mısın? Tamam tamam. Aferin benim bıdığıma.